Evet, şimdi bize diyor ki bir küçüktür x küçüktür dört, bu eşitsizlikleri vermiş olduğuna göre xy artı x ifadesinin değer aralığı nedir arkadaşlar? Şimdi xy artı x'i elde etmemiz için önce xy'yi yani çarpımlarını bulmamız lazım. Çarparken ne yapıyorduk? Teker teker bir ile üçü, bir ile beşi, dört ile üçü, dört ile beşi çarpıyorduk. En büyük değeri sağa, en küçük değeri sola yazıyorduk. bir ile üçü çarptık. bir çarpı üç eşittir üç. bir çarpı beş eşittir beş. Ee, dört çarpı üç eşittir on iki. Direkt yazalım. dört çarpı beş de yirmi. Şimdi buradaki en küçük değer kaç? üç. üçü yazdım. Buraya da küçük eşit mi büyük eşit mi buna bak, e, küçük eşit mi ya da küçük mü onu nasıl kontrol edeceğim? Arkadaşlar bir ile üçe bakıyoruz. bir ile üç ikisinde de küçük eşittir olduğu için küçük eşittir yazıyoruz. Birinde dahi küçük eşittir olmazsa, sadece birinde küçüktür olsa biz buraya küçüktür almak zorundayız. Neydi? X çarpı y küçüktür kaç? Şimdi çarpımlarının en büyük değeri de yirmi olduğu için yirmi yazıyoruz. yirmi ise yirmi dört ile beşin çarpımıydı. dört küçüktür. Yani burada küçüktür, burada ise küçük eşittir işareti olduğu için buraya ben küçüktür yazmak zorundayım. Şimdi artı x diyeceği için x'i altına yazalım. bir küçük eşittir. X küçüktür dört. Taraf tarafa toplayalım. üç bir daha dört. Burada da aynı mantık geçerli. İkisi de küçük eşittir olduğu için küçük eşittir yazıyorum. X, y artı x. Burada ikisi zaten küçüktür. bir bile küçüktür olsa küçük eşittir almıyoruz. yirmi dört. Ne, ne işe yarıyor bu küçük eşittir? Tabii ki de açık kapalı aralık olduğunu bize belirtiyor. Burada kapalı aralık çünkü küçük eşittir kısmı. O yüzden burası dört. Burası da yirmi dört açık aralık olacak. dört ile yirmi dört cevabımız olacak.